Efendim merhabalar. Mim noktasına hoş geldiniz. Menakıbnamelerden bahsediyorduk. Evet, Menakıb-ı Sufiyan'ı Mim. Yani tasavvuf ehlinin, muhabbet ehlinin bazı menkıbeleri vardır. Bunlar kendi içerisinde güzel hikayeler olduğu gibi bize ibretler de taşırlar. İşte elimde bir kitap var. Çok mühim bir Allah dostu. Şemseddin Sivasi Hazretleri. Halveti meşayihinden ve Sivasiye yahut da Şemsiye olarak bilinen o kolunda kendisi kurucu piridir. Çok eser yazmıştır. Bunun içerisinde çok önemli bulduğum bir tanesi de Dört Halifenin Menkıbeleri. Dört Halifenin Menkıbeleri. Bunun içerisinde dört halife olduğu gibi Menakıb-ı Çeharyar Bilgizin bu tasavvuf klasiği içerisinde EhliBeyt üzerinde de durulur. Benim çok sevdiğim bir menkıbeden size alıntı yapmak istiyorum burada. Ashab-ı kiramdan, yani Peygamberimizin sahabeleri içerisinde, yakın sahabeleri içerisinde Dihye adıyla anılan bir sahabi varmış. Tüccar kendisi. Çok yakışıklıymış ve çok da güzel giyinirmiş. Her zaman da onun güzelliğini seyrederlermiş. Enteresan olan kısım, Cebrail Resulullah'ın huzuruna çoğunlukla Dıhye'nin şeklinde gelirmiş. Evet. Şimdi ilginç başka bir şey burada aktarmak istiyorum. Sivasi Hazretleri buradaki menkıbesinde şöyle buyuruyor. Diyor ki, Cebrail Fahri Alem Hazretleri'nin huzurunda bulunuyorlardı. O zaman küçük olan HzHasan ve Hazreti Hüseyin'den biri Cebrail'i gördü. Hemen kardeşinin yanına koşarak, Dıhye dedemizin yanında oturuyor, hadi gidelim dedi. Dıhye dedemizin yanında oturuyor, hadi gidelim dedi. Cebrail'i görüyorlar. Cebrail de Dıhye gibi göründüğü için onun yanına gidiyorlar. O sırada tabii ki hemen koşuyorlar. Cebrail'in kucağına böyle iki tane küçük çocuk tabii onlar. Ceylanlar. Peygamberimiz bu yakınlıktan biraz rahatsız oluyor. Neden rahatsız oluyor? Çünkü hani hem Cebrail'e gösterilmesi gereken bir ihtimam var. Bir de bu ihtimam gerçekten de Dıhye'ye başka bir zamanda gösterilirse ayıp olacağını hissediyor. Ayıp olacağını hissediyor. Cebrail aleyhisselam Resulullah'ın mahcup olduğunu görünce şöyle diyor. Ya Resulallah, niçin sıkılıyorsun?
Fatıma radıyallahu anh teheccüd namazı kılarken Hak Teala beni gönderir, bunların beşiklerini sallardım. Fatıma radıyallahu anh rahatça namazını kılardı. Çocukların bu hareketini bana karşı edepsizlik saymayın. Bazen de bunların anneleri namazdan sonra uyurken bunlar ağlamaya başlardı. Hak Teala yine beni gönderir. Anneleri uyanmasın diye beşiklerini sallardım ve o zaman susarlardı. Yani bunların benim yanıma gelip böylesine benimle samimi bir tavır içerisinde olmalarından alınmalar. Alınmalar. Ne kadar? Peki bu ibretin içerisinde ne vardır? Cenab-ı Hakk'ın Hazreti Fatıma'ya nasıl bir yakınlık beslediğini ve onun rahatı için Cebrail'i çocuklarına dadılık yapmak üzere gönderdiğini gösteriyor. Dihye kılığında geliyor başka, çocuklar korkmasın diye. Şimdi <clears throat> Cebrail diyor ki <clears throat> elini, o günkü hadise bu. Cebrail ellerini cennete saldı. Eline bir yeşil salkım üzüm ve bir kırmızı nar geldi. Cennete elini salıyor. Bir yeşil salkım üzüm ve bir kırmızı nar geldi. HzHasan üzümü, HzHüseyin de narı aldı. O sırada içeri bir dilenci geliyor. Çirkin, iğrenç kılıkta bir berduş vaziyette bir adam. Yüzüne bakmak istemezsiniz yani. Ey EhliBeyt diyor. O üzüm ve nardan bana da verir misiniz diyor. Resulullah şöyle bir bakıyor. Cebrail diyor ki, Efendimiz, o dilenci şeytandır diyor. CennetMeyveleri ona haram iken hile ile yemek istiyor diyor. Hile ile yemek istiyor. Hazreti Peygamberimiz nasıl cömert olduğunu biliyor. HzPeygamber hemen kendi torunlarından alıp verecek. Hatta torunların da o sıralarda meyveleri hemen vermek üzere de ellerinden uzatıyorlar. Ya birinde ne var? Yeşil salkım üzüm, öbüründe de kırmızı nar var değil mi? O sırada Hazreti Cebrail ağlamaya başlıyor. İşte o an çok önemli bir andır. O an çok önemli bir gerçeği gaybden Hazreti Peygamberimize iletildiği bir andır. Diyor ki bu iki ceylandan bir tanesi, yani HzHasan zehirlenerek ölecektir. Yani zehirlendiğiniz vakit öylesine bir zehir kullanılmıştır ki yemyeşil olmuştur yüzü mübarek.
Diğeri ise Hazreti Hüseyin Efendimiz'den bahsediyor, kılıç ile şehit edilecektir. Kan kırmızısı. Nar. Ama bu musibetlerle senin de onların da dereceleri yükseltilecektir diyor. Çok önemli. Hazreti Peygamber'e burada yazmıyor ama bunun arkasından bir manada cennette iki köşk gösterilir. Hiç kimseye nasip olmayacak iki köşk. Bir tanesi yeşil renktedir. Hazreti Hasan'ın, bir tanesi kırmızı renktedir. Bu köşk, bu da Hazreti Hüseyin Efendimiz. İşte bunu anlatıyor Şemseddin Sivasi Hazretleri. Bir başka mim noktasında devam edeceğiz.